Son zamanlarda uzay konusunda hem dünyada hem de Türkiye'de çeşitli gelişmeler yaşanıyor. NASA'nın en gelişmiş Mars görevi olan Perseverance aracı Mars'ta Jezero kraterine indi. Bir sene süreceği söylenen görevinin sonunda neler öğrenileceği bilim çevreleri tarafından merak ediliyor. Türkiye'de ise açıklanan tabii ki milli olan bir uzay programı, boş bir avuntu da olsa zamanımızı çalıp gündemimizi meşgul etti. Açıklanan uzay programının gerçekçiliği şöyle dursun, 2023'te Ay'a sert iniş hedefine bir fırlatma mesafesinde olduğumuz söylendi. Hedeflerden en dikkat çekici olanı ise bir Türk vatandaşını uzaya göndermek olurken, bunun bir kadın bile olabileceği vurgulandı. Tüm bu açıklamaların düşündürdüğü tek bir şey var. Milli Uzay Programı'nın bir propaganda makinesinin ürünü olduğu. Tarihe dönüp baktığımızda uzay konusunda propagandanın ne boyutlara ulaştığını görebiliriz. Özellikle şimdilerde uzay yarışı diye adlandırılan bir dönem var ki hala daha emperyalist propaganda makinelerinin ilgisini cezbediyor. İşte biz de tam burada müdahale olmak istiyoruz. Uzay yarışı olarak anılan bu zaman dilimini ABD'nin Sovyet uzay programının başarısı altında ezilmesine verdiği bir tamlama olarak görüyoruz. Çünkü bilirsiniz, yarıştan söz edebilmek için karşınızda bir rakibinizin olması gereklidir. Sovyetler Birliği'nin uzay çalışmaları konusunda attığı adımlar, tarih boyunca hem bilim çevreleri hem de dünya halkları tarafından son derece büyük bir ilgiyle izlenmiş ve hayranlık uyandırmıştır. İlk yapay uydunun uzaya gönderildiği tarih olan 4 Ekim 1957 yılı, uzay çağının başlangıcı için bir milat olarak kabul edilir. Dünyanın ilk yapay uydusu olan Sputnik, şüphesiz ki Sovyet insanının aklını ve emeğini cisimleştiren bir simgeydi. Sputnik ile dünyanın gözü bir kez daha hayranlık ve merakla Sovyetler Birliği'ne ve tabii ki uzaya çevrilmişti.
Ülkenin teknoloji alanında kazandığı bu başarılar, savaştan sonra yavaş yavaş yaralarını sarmakta olan halk için büyük bir cesaret kaynağıydı. Ancak bu başarının bilimsel bir devrim olmasının yanında bambaşka bir boyutu da vardı. Sputnik'in başarısından önce Amerika Birleşik Devletleri kendi teknolojisinin her alanda üstün olduğunu iddia ediyordu. Sovyetlerin Sputnik 1 ile yakaladığı başarı ve dünyaya karşı teknolojide üstün olduklarını göstermeleriyle ABD adeta paniğe kapıldı ve uzay programları üzerine çalışmalar hızlandırıldı. Kısacası Sputnik'in fırlatılışı Amerika tarafından bilimsel bir miras olarak görülmemiş ve iki ülke arasındaki uzay savaşını başlatmıştı. NASA Müdürü James Webb ile yapılan bir sohbette Kennedy şöyle diyordu: "Yaptığımız her şey ay yolunda Rusları geçmek için. Yoksa bu kadar parayı harcamamamız gerekir. Çünkü ben uzayla ilgilenmiyorum. Bu bedeli karşılayacak tek şey Sovyetleri yenip geride kaldığımız birkaç yılı sonlandırmak." Bu esnada artık insanlar bilim kurgu dışında uzayla ilgili çok daha fazla şey biliyor ve daha gerçekçi hayaller kuruyorlardı. Bu hayallerin en büyüğü tabii ki bizzat insanın uzaya gidebilmesiydi. Sadece 3,5 yıl sonra yine Sovyetler Birliği'nde bilim insanlarının emeğiyle insanlığın bu hayali de elle tutulur bir hale gelmiş oldu. Takvimler 12 Nisan 1961'i gösterirken ilk insanlı uzay uçuşu gerçekleşti. Yuri Gagarin 12 Nisan 1961'de Vostok 1 aracıyla yaptığı uçuşla dünya yörüngesine başarıyla ulaşan ilk insan olmuştu. Bu olayın yıl dönümü Rusya'da ve birçok ülkede hala kutlanmaktadır. Şüphesiz ki insanlı Sovyet uzay programı insanlık tarihinin en önemli ve cesur girişimlerinden biriydi. Sovyetler kazandıkları bu ivmeyle uzay konusunda başka ilklere de imza atmaya devam edecekti. Yıllar geçse de değişen pek bir şey olmadı. Sovyet uzay programı dahilinde ilkler açıklanmaya devam ediyordu. Her manada Sovyetler Birliği'nin gerisine düştüğünü gören Amerika Birleşik Devletleri, Ay'a ilk ayak basan ülke olmasının en önemli gelişme olduğunun propagandasını yıllarca yaparak öne geçtiğini savundu. Oysa ki İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca insanını, yapılarını, ekonomik olanaklarını ve altyapılarının neredeyse tamamını kaybeden, dolayısıyla dezavantajlı olan ülke Sovyetler Birliği'dir. ABD'nin kendi uydurduğu bu yarışta kaybettiği aşikardır. Onların kazandığı tek yarış ancak tarihi karartmak, gerçekleri deforme etmek ve kara propaganda yapmak olabilir. Sovyet halkları için uzay programı, emperyalistlerin hırslarının tam tersine çok daha fazla şey ifade eder. Uzay programı eski düzenden çıkışı müjdelerken, sosyalizmle komünizm arasındaki yolculuğu, yani yeni bir dünyayı temsil ettiğini söyleyebiliriz. Belki de onlar, yıldızları görmek için gökyüzüne seyre daldığında, insanlık tarihinin tüm düşlerini Marksist düşüncelerle birleştiren bu yapıyı kendi elleriyle nasıl kurduklarını düşünüyorlardı.
Günümüzdeki manzaranın ise iç karartıcı olmadığını kimse iddia edemez. Bir yanda kar hırsına boğulmuş milyarderlerin paralarına ve zevklerine bağlı hayaller, diğer yanda ise teknoloji dünyasını çok gerilerden takip eden Türkiye gibi ülkelerin günlük burjuva politikaları malzeme ettiği vesveseler var. Bizim bahsetmek istediğimiz ise başka bir seçeneğimiz, yani sosyalizm. Sosyalizmde bilim, insanın yeteneğini ve yaratıcılığını ortaya çıkaran, onu geliştiren bir etkinlik haline alır. Dolayısıyla bizler için bilinmezlik ve korku meselesi haline getirilen uzay gibi konular herkes için berraklaşır. Sosyalizm, bilimin ve teknolojinin tüm birikimlerinin toplumun yararına kullanılmasına ve geliştirilmesine öncelik verir. Bilim ve teknolojinin sömürüyü arttırmak amacıyla ya da sömürenlerin izniyle kendileri için geliştirildiği, metalaştırıldığı, geniş kitlelere yabancılaştırıldığı koşulların sona ermesiyle bilimsel faaliyetin toplumun çıkarları doğrultusunda yürütülmesi mümkün hale getirilir. Bilim insanlarının yürüttüğü çalışmalar sonucunda ortaya çıkan kazanım ve ürünlerin bütün insanlığın ortak malı haline gelmesi sosyalizmde garanti altındadır. Sözün özü, gerçek ve özgür bilim sosyalizmle mümkündür. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.